...aslı. Aga Baka, bu kızın hali ne? Allah'ım olamaz. Yüzbaşına son sözünü söyle. Sardar abi sakın bu işin peşini bırakma. Bu alçaklardan intikamımızı al. Şahin'e de onu çok sevdiğimi söyle. Ne olur beni affetsin. Yapma lan şerefsiz. Hayvan herif kıza sıkacak aga. Allah'ım sakın yapma. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'in abdühü ve resulü. Yapma lan. Azgınların başında sindirici cezayız. Dostlara dost isek de düşmanlara ezayız. Aslı. Vurdular. Aslı. Aslı. Hayır.